Herkese selamlar dostlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Şu anda Oppana'nın yapmış olduğu Renault Clio araba moduyla, ya da daha doğrusu araba oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Oyun Google Play'e yeni eklendi. Fazla olmadı arkadaşlar. Hemen çekip sizlere göstermek istedim. Şu an ilk oyunda polis olmak istedim ve polis aracı sizler için aldım arkadaşlar. Öncelikle arabayı şöyle bir dışarıdan göstereceğim. Sonra da içeriden göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir yakından bakalım aracımıza. Aracımız böyle. Gayet şık ve güzel arkadaşlar. Jantlar da fena. Polis aracı yaptık. Gördüğünüz üzere arkada da plakamız bu şekilde. Polis aracı güzel olmuş. Gerçekten başarılı iş. Arka kapıyı da açtım. Evet, ön kapıyı açtık. İçeriği bakalım. Göz gezdirelim. Bakalım nasıl yapmışlar. Oo, içerisi de efsane be. Aracın içerisi efsane. 2020 model Clio olabilir arkadaşlar. Kaç model olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ama efsane arkadaşlar. Şimdi bizim buradaki görevimiz, öncelikle kapıları kapatalım. Polis aracımızla devreye atacağız. Bazı görevlerimiz var. Tabii ki bu polis görevleri değil arkadaşlar. Çünkü oyun polis arabası, yani polis oyunu değil daha doğrusu ana oyun olarak. Yani free olarak gezeceğiz. Bazı görevlerimiz var, onları yapacağız. Amaç bu. Evet. Yavaş yavaş devreye gezelim şöyle. Şöyle sağa gideceğim. Çarpmazsın da öyle de. Polis sirenimi yaktım. Ve maceraya başladım arkadaşlar. Şurada bir görev varmış. Aynen görev sanırım arkadaşlar kız arkadaşımızı alacağız. Verilen konuma götüreceğiz. İlk görevimiz o olsun. Haydi bakalım. Sirenlerimi kapatayım. Arkadaşımızı bindirmiş olduk. Şöyle bir bakalım. Arkadaşımız yanımızda oturuyor. Ve biz o işaretlenen konuma arkadaşımızı götüreceğiz. Solda işaretlediğine göre muhtemelen aynen havalimanına bırakacağız arkadaşımızı. Bırakalım bakalım. Sirenlerimizi de açalım. Gerçekten araç efsane arkadaşlar. 2020 Renault Clio. Ya da 2020 demeyeyim çünkü kaç model olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Aracımızın içi de böyle. Ama içine çok özenilmiş, gerçekten güzel yapılmış arkadaşlar.
Ben efsaneyim, efsaneyim, efsane. Aracı da fena kaydırdım yalnız be. Keşke aracımızın içerisinde biz de olabilsek. Yani bir karakter olsaydı daha iyi olurdu bence. Sanki böyle bir Tesla kullanıyormuşçasına bir hisse kapılıyoruz arkadaşlar. Ah be, altından geçmek istedim ama olmadı. Hayır hayır hayır. Çarpıyordum az kalsın. Evet, bu görevimiz başarıyla tamamlandı. Şimdi şehirde tur atacağız arkadaşlar. Nasıl ya? Çarptım mı ben? Kardeşim çok özür diliyorum ya. Neyse ki bir şey yok. Evet. Aracımıza bir de şuradan bakmak istiyorum ben ya. Manzarada. Şöyle bir bakalım. Aracımız efsane be. Manzara da efsane. Evet, hadi bakalım. Tur atmaya devam edelim. Pardon. Şehrimize döneceğiz. Diğer görevleri yapacağız. Aynı zamanda da tur atmış olacağız arkadaşlar. Sirenimizi de açalım. Maceraya başlayalım. Arabamız da fena basıyor yalnız. Hız denemesi de yapacağım birazdan. Sakin yolumuz vardı böyle uzun şehirler arası. O yolda arabacımız kaç basacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar birazdan. Buradan sağa dönelim. Biraz turlayalım arkadaşlar.
Trafikte kural dışı hareketler yapanlar arkadaşlar enseleyeceğiz. Ensesini bileceğiz hemen. Ama oyunun amacı bu değil tabii ki. Oyunun amacı arkadaşlar aracımızla serbest olarak gezme aslında. Şurada bir taksi görevimiz varmış. Taksi görevini yapalım. Polis aracıyla taksi görevi yapacağız. Nasıl olacak ben de bilmiyorum ama muhtemelen müşterilerimizi alacağız. İstediğimiz yere bırakacağız. Evimize giderken de müşteriyi bırakmış olacağız. Işıklarımızı yakayım. Şöyle yandan da bakayım müşterimize. Selamlar. Hoş geldiniz. Sirenimi de yakayım. Evet. Bırakacağımız yer 300 metrelik bir mesafe. Buradan sola dönelim. Buradan da sola dönelim. Ah be. Kaza yaptık. Evet. Müşteri verilen adrese bırakıyoruz arkadaşlar. Bu görev de başarıyla tamamlanmış oldu. Evet. Şimdi hız testine hazır mısınız? Aracımız kaç basacak? Hep birlikte görelim. Öncelikle şu şehirler arası yolu bulmam gerekecek. Sakin olun be. Evet. Şehirler arası yolculuğumuz buradan başlayacak. Evet. Öncelikle benzinimi bir fullleyeceğim arkadaşlar. Daha bayağı benzinimiz var ama yine de fullleyelim. Sonra hız testimize başlayalım. Tabii ki hız testi sirensiz olmaz. Macera başlasın. Gazdan hiç elimi çekmeyeceğim arkadaşlar. Bakalım kaç basacağız.
Şu anda 130'u gördük. Muhtemelen en fazla 170-180'i göreceğiz. Öyle tahmin ediyorum. Bakalım kaç basacağız. Şu anda 150'yi görmüş bulunmaktayız. Ama dengem sarsılabilirdi. Son anda kurtardım. Evet, düz devam edeceğiz. Şu anda 160'ı gördük. Fena gitmiyoruz şu anda. İyiyiz. 160. 170 olmak üzere. Hadi hadi. Hız kaybettik ya. Çok fena viraj vardı çünkü. 170'e çok yaklaştık. Şu anda 170'i gördük arkadaşlar. İşte bu. 180'i görebilecek miyiz derken yolu bitirdik be. Şurada kaydırmak istiyorum. Ah be. Çok hızlı girdim. Kaydıramadım. Bu şekilde gerçekten çarpsak araba haşattı. Bir de şuradan uçacağım, dur. Hızımızı alamadık ama yine de bir deneyeceğim. <laughs> Bir de şuradan deneyeceğim. Ama hızımızı alamıyoruz. O konuda biraz sıkıntımız olacak. Evet, şuradan girebiliriz. Tamam. Sirenleri kapattım arkadaşlar. Şimdi bir 100'e ulaşırsak güzel olacak. Hayır. Yine olmadı. Evet. Bir de son olarak şeyi göstermek istiyorum. Aracımızı tekrar gece vakti görmek istiyorum. Gece vakti aracımızın içerisi böyle gösteriyor. Gayet hoş. Şimdi bir de inelim. Öyle bakalım. Araç efsane be. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarzda videolar için lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.